Ne var lan bu paranın üstünde? Hiçbir şeyler görmüyorum ya ben.
Alın teri var oğlum, alın teri var.
Niye alın teri be? Ne diyorsun sen?
Ben ilk satışımızı gerçekleştirdim diyorum ben sana. Bugün ilk kokoreçimizi sattım. Bizim Hicabi abinin hanım var Naciye teyze. Ona bugün kokoreç sattım ya lan ben kokoreç sattım ona bugün.
Ha, yalan atma be. Bizim paraların içinden almışsındır sen o parayı.
Ha, ne yalan atacağım ben sana, inanmıyorsan git Hicabi abilerin evde orada inanmıyorsan git sorun la.
Soracağım.
Git sor, yalan mı söyleyeceğim ben sana? Oğlum kokoreç öyle bir yedi ki ben dedi ömrü hayatımda böyle kokoreç yemedim dedi.
Ya işi bak inci be. Ben kokoreç satacağım diye bir taraflarımı yırtayım. İlk siftahı bu adam yapsın. Olacak şey mi lan bu? Niye öyle oluyor? Olmaz öyle şey.
Aa işte yetenek işle bunlar oğlum, yetenek işle. Bazıları 7-8 saat boyunca eşekler gibi manırır. Şşt, ne şşt, hiçbir şeyler satamaz. Bazıları ise böyle yarım saatte şık daha yapar.
Hı, şansını yapmışındır o satışı. Ben seni deveren görem. Yoksa sen ne satış yapabileceksin be?
Ha, nişansımı yapacağım oğlum ben, nişansımı yapacağım. Mitfor yapıyorum ben oğlum, mitfor yapıyorum. Herkesle dikkatini çekiyorum. Mesela bisiklet şamreli diyorum. Tel bobin diyorum. Efendime söyleyeyim traktör burgusu gibi diyorum. Herkesin dikkatini çekiyorum.
Bir taraflarından yalan atma. Benden aldığını bana satma.
Kendi söyleyen kendi oğlu, damdan düşen kel oğlu.
Boz lan.
Sen boz. Kıskanç Emin.
Ben senden iyi satıyorum bir defa.
Kıskanç.
Gideceğim soracağım, sen yalan atıyorsundur.
Hadi git sor. Yapayım sen diğer bu.
Yapma.